Selam. Doktor Angelina Valley'in insan anatomisi üzerine yazdığı bir yazı okumuştum. Orada güzel bilgi vardı. O da şuydu. İnsanın gülümsemesi için 17 kas kullanması gerekiyormuş. Oysa somurtması için tam 43 kası kullanması gerekiyormuş. Çok güldük, başımıza bir şey gelecek gibi bir mottomuz varken genelde zor olanı seçip tam 43 kası kullanıyoruz ve somurtuyoruz. Oysa gülümsemek zihne endorfin salgılatır. Endorfin mutluluk hormonudur. Mutlu olan insanlar daha fazla yardım yaparlar, daha fazla iyilik yaparlar diye insanların mutlu olmasına sağlayacak faaliyetler yaparlar. Öğrenmeye ve değişime açıktırlar. Hem kim bilir belki de gülümsemenize birisi hayran olur ve aşık olur. İnanın hayat oturup somurtacak kadar uzun değil. Bu nedenle kendine ve hayata gülümse.